üç D model olarak bir başka e, çizim daha yapacağız beraber. Bu sistemi ana e, destek mekanizması. Bunun için hemen Sketch'e basıp bir tane plane seçiyorum. E, size değişik gelebilir. Bu sefer Fusion üç yüz altmışta çizeceğiz. Bu programı da tanımış olmak amacıyla. E, şu anda Mac bilgisayarımdayım ve Fusion üç yüz altmışı bedava e, eğitim lisansıyla şurada gördüğünüz şekilde kullanıyorum. E, tabanı kare bir e, sistem yapmayı düşünüyorum. E, yere iyi bassın diye. Belki dört köşeden yere vidalayabileceğimiz delikler koyabiliriz. Mesela altmışa altmış olabilir. Yani altı santim. Ee, biraz sanki küçük gibi geldi. yetmiş yapalım. yetmişe yetmiş yapalım. Boyutlarını tab tuşuyla gezerek geçtim. Ee, hemen e, köşelerdeki deliklerimi de koyayım. Herhangi bir yere önce çiziyorum. üç milimlik bir vidayla yapabilirim. üç nokta bir diyeyim. Evet, şimdi bunu köşeye olan uzaklığını buradan merkezi tutup buradan da köşeyi tutup beş olsa şuradan da beş koyalım. Çok mu köşe oldu bir bakalım. beşe beş fena değil. üç biraz küçük oldu. Bunu dört nokta bir yapalım. dört nokta iki yapalım hatta. Ee, dört milimlik bir şeyle yapabiliriz. Bu deliği buraya koyduktan sonra diğerleriyle böyle uğraşmayıp hemen e, mirror'ını alacağım. O yüzden mirror çizgilerimi bakın tam ortasına geldiğimde üçgen çıktı. Bir buraya bir de şuradaki mirror'ı yakalamaya çalışacağım. Bakın yakaladım. Üçgen çıktı. Şu anda simetrik bir şekilde böldüm. Modify böl, pardon şuradaymış şey. Mirror. Şuradan create mirror aldım. Şuraya mı pencere geldi. Objeyi seç diyor. Birden çok obje de seçilebilir. E, çizgini seç diyor. OK diyorum. Buraya orta noktayı <laughs> getirdik. Çemberi seçmedik. Bir daha tekrarlıyorum. Geldim. Objemiz şu. Evet. OK diyorum. Şimdi tamam. Bir daha mirror yapacağım. Bu sefer ikisini bir alt tarafa mirrorlayacağım. Seçtim. Bu sefer çizgim burası. OK dedim. Bence iyi oldu. Finish yapıp ha, şu ortadakileri e, Plane'i alalım. Extrude edeceğiz. Evet, bu çizgileri kaldırmamız lazım. Sketch'e tekrar girip iki kere tıklayıp Sketch'e geldim. Bunları silmem lazım. Sağ tıklayıp üstüne siliyorum. Şimdi extrude yaparsam şuradan tutup kalınlık verebiliyorum. Ee, burada işte şu anda bu şeklin büyüklüğü kafamızda canlanmıyor. Mesela beş milim bunun için aslında iyi gibi görünüyor. dörde bir bakalım. Çok fazla plastik harcamayalım. Evet, bence dört milim gayet iyi. Okeyledim. Ve şöyle bir taban oluşturmuş oldum. Hemen devam ediyorum. Tekrar sketch alıp yüzeydeki plane'i seçtim. Tekrar üstten görünüşe geldim. Tam ortasına bir daire koyacağım. Gene orta noktasını bulmak için bu şeyden faydalanacağım. Bir daha buradan gelmeme gerek yok. Bu sefer bu çizginin orta noktasını yakalayacağım. Gördüğünüz gibi. Ve buraya şu boylarda otuz beş mesela iyi gibi geldi bana. Biraz daha ince yapalım. otuz, otuz iki. Evet. otuz ikilik bir daire çizdim. Şundan gene kurtulayım. Ve bitiriyorum. Gene şöyle perspektife geldim. Burayı extrude ettim. Şimdi bu bizim ana artık, e, boyumuz on santimler civarında olacaktı. Hmm, on santim yüz milim yapalım. Evet, uygun. Bir de bunun üstüne şimdi üst parçayla eklem görevi yapacak bir, e, parça daha planlayacağız. Şimdi onu aslında yandan görünüşten çizmem lazım. Onun için şurada size, e, şu orijinleri gözükür hale getirip bakın şuradaki plane'lerden birini seçeceğim. Ama hiçbiri istediğim yerde değil. Bunun ortasından geçen bir plane'e ihtiyacım var. O yüzden şuradan Construct'tan mesela bir tane, e, şu silindirin ortasından geçen bir yardımcı, e, eksen oluşturdum. Şimdi bir de plane oluşturacağım. Offset plane. E, şu plane'i to object seçip şunu yakalayabiliyor muyum? Olmadı. Plane distance. Hmm.
Evet, şuranın ne kadar olduğunu bil-, bilirsem bu işi yapabileceğim. Cancel diyeyim. Önce buranın, e, uzunluğunun ne olduğunu anlamaya çalışayım. Evet, otuz beş milimetre gördünüz. Şimdi artık o plane'i oluşturabilirim. Offset plane bu ve bu tarafa doğru otuz beş deyip şu anda bakıyorum tam ortasında bir plane yapabildim mi? Evet, yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bir sketch başlatacağım. Sketch'e bastım. Bu tuttum. Ee, şöyle göreyim. Evet. Şimdi tam ortasındayım. Çizdikten sonra, e, göstereceğim size de. Bir tane, bakın şurayı da yakalıyorum. Güzel. Şöyle zoomlayayım. Yakaladım. Bir çıkıntı oluşturacağım. Boyutlarını, e, daha önce bastığım şeyde hatırlarsanız sekiz milimlik bir daire olması gerektiğini biliyorum. Şimdi o daireyi bir önce oturtayım. Şuralarda bir yere çapı sekiz olan dairemi oturttum. Şuna aslında artık gerek yok. Bu daireden gitsek daha iyi olacak. Evet, şimdi şu, e, uzaklığımı daire ile şurası arasındaki uzaklığım sekizmiş. Bence gayet güzel. Hiç ellemiyorum. Şimdi burada ne oluşturabilirim? Spline. Şunu bir deneyeyim bakayım. Şurayı alamıyorum. Tam köşesini alabilmek için buradan köşeye bir çizgi çektim. Buraya. Artık burada bir çizgi var. Şimdi spline'ı aldım. Şuraya geldim. Şöyle hafif estetik olsun diye. Evet. Şöyle bir ark oluşturdum. Sağ tıkladım. Okeyleyeceğim artık. Okey şurada. Evet. Bana şurası la, şu kısmı lazım. Şur, şuradan gerisini silmem lazım. Onun için bir tane line'la şurayı tutup şuraya kadar geleyim. Şimdi bunu trim edeceğim. Bakın şu trim'i aldım. Şurayı da atacağım. Şunu da atacağım. Evet. Şunu da trimleyeyim buradan. Evet, çok güzel. Bunlar yardımcı çizgiler olarak görünüyor. Normalde yok. Çizgimiz bu. Bakın şurası da kapalı bir şekil. Yine içini trimleyeyim.
Çok güzel. Şimdi bunu e, mirrorlarsam karşı tarafa şunu şuradaki çizgime göre güzel. Bu tarafa da simetriğini oluşturdum. Şu fazlalığı atayım. Evet, bence gayet güzel oldu. Şurada bir çizgiye daha ihtiyacımız var. Onu da çizelim. Buradan şu uca kadar. Evet, içi mavi oluşunu göstermesi zaten harika şeyde. Şu çizgi fazla. Ee, şimdi bakın üç boyutlu şekilde geri çıkıp perspektiften bakarsam gördüğünüz gibi tam ortaya böyle bir şey yaptım. Ha, bir de e, şeyini oluşturalım. Ortasındaki deliğini oluşturalım. Şu gayet kolay zaten. Şöyle üç nokta bir milimlik bir daire deliği oluşturacağız. Bence tamam burası. Şimdi bunu iki tarafa doğru extrude edeceğim. Şeklimi seçtim. Bakın şu one side'ı ikisini bir yaptım. Ve çekiyorum. İki tarafa da dört buraya çektim. dört buraya çektim. Bakıyorum. Fena değil. Beşer yapalım. Evet, simetrik bir şekilde burayı getirdim. Bu arada da-, alt dairem biraz büyük oldu. Bence bu kadar dayanıma gerek yok. Bunu okeyleyeyim de oraya geri gideyim. Bakın şu aşağıda bunlarla ilgili, e, şeyleri görüyoruz. Çizimleri. Şurası o. Edit Sketch diye geldiğimde şu otuz ikiyi ben yirmilere bir düşürsem o çok az oldu. yirmi beş yapayım. Evet, şunu bir göreyim istiyorum. Evet, bence bu daha iyi. Biraz, e, şekil güzel görünmesi açısından şuraya belki bir şöyle bir fillet, ne deniyordu buna? Fillet, evet, fillet verelim. Buralara da verilebilir ama bir de şuraya verelim olmazsa. Şu tabanla birleştiği yere. Şöyle hafif yapısal olarak da bu bunu güçlendirir zaten. Şu da böyle. Güzel. Köşelerden birazcık pah kıralım. Şuralardan. Sanayide pah kırmak <laughs> deniyor buna. C A D dünyasında fillet.
Evet, şunları şöyle yapsak. Bunları tamamen göz kararı yapıyorum. Değer olarak da buradan girebiliyorsunuz o çapını. Bence gayet güzel oldu. Üst tarafı buraya dik oldu. Bence hiçbir sorun yok. Hemen save edip bunu üç D baskıya hazır hale getireceğim. Biz bunu yaparız. Boşluk bırakmayayım. Türkçe karakter kullanmayayım. Dikme dedim. Ee, burada şeyin içine lokasyon olarak New Project diyeyim. Biz bunu yaparız. Şuraya Enter mi istiyor? Evet, Enter. Buradan biz bunu yaparız'a girdim. Save dedim. Save etti. Şimdi bunu üç D print alabilmemiz için S T L uzantısıyla yapmamız lazım. E, File'dan bunu S T L'e export edebilirsiniz. Ama uzun sürüyor. Ben şu, şurada üç D print'i biliyorum. Onu tıklıyorum. Ve burada ben Cura kullandığım için direkt Cura'ya da otomatik açmasını istiyorum. Buradan e, çeşitli çözünürlük ayarlarını yapabilirsiniz. Ben e, medium'da tutup okeyliyorum. Şimdi buradan gördüğünüz gibi Cura otomatik açıldı ve e, bu e, cismi Cura'nın içine atacak. Cura açılıyor ve şeklimiz geldi ve doğru bir şekilde de e, görüyorsunuz şeyin içine de oturttu. Hemen parametrelerimi ayarlayayım burada. En önemli değerim sıcaklık. O kullandığım P L A'nın e, kriterlerinde var. Le, katman kalınlığım sıfır iki. Bunu ellemiyorum. Doluluk oranı önemli. Infill yirmi. Güzel. Ben oldukça az bir doluluk yapmak istiyorum. Fazla şey gitmesin diye. Onun dışında support'a ihtiyaç duymayan bir tasarım hmm, bu. Kenar çizgisi e, başlamadan da ona bir bakalım. Brim diye bir yer olması lazım.
Travel, cooling, support yok. Burada skirt, pardon, birim tamamen altını örüyor. Skirt çevresine bir çerçeve çiziyor. Skirt daha az malzeme gidiyor. Support işaretli değil. Bence tamam. Şimdi slice diyorum. Bakalım ne kadar sürecek. iki saat otuz sekiz dakikalık bir print oldu. Hiç fena değil. S D kartıma takıyorum. Takar takmaz burası algıladığı an bakın Save to Removable Disk oldu. Kaydettim. İsmi biraz tuhaf. U M iki F dört. Tamam. Şimdi printer'ımıza geçip baskıya başlayabiliriz.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.